Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapacağız? Bugün sizlerle birlikte parktayız. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar şöyle parktayız. Şöyle parktayız arkadaşlar. Güzel park. Evet arkadaşlar böyle. Selam. Arkadaşlar işte böyle parktayız. Ne oldu lan? Hemen parkı kesmeye başlayalım. Arkadaşlar gidelim şöyle. Telefondan elektrik çarpar mı ki? Arkadaşlar bir dakika.
Metehan da düz gelsin. Hadi. Sen bu yandan geç.
Kaydık arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi gidiyoruz. Arkadaşlar. Arkadaşlar. İndim. Ay. Hadi diğer kaydırağımıza geçelim. Evet arkadaşlar. Kaydıraklara ışınlandık. Şöyle. Arkadaşlar. Şimdi kayalım. Bakma. Şimdi arkadaşlar kaydıraktan elektrikli. O yüzden kaymak istemiyorum. Elektrik çarpar diye. Hemen şöyle biraz salıncağa verelim dedik ya. Arkadaşlar videoyu like atıp kanala abone olmayı unutmayın.
Şöyle hızlanalım. Arkadaşlar birazdan okula gideceğim. Zeka testim başlamış. O yüzden birazdan kapatabilirim videoyu. Yani öğretmenimin çocuğunun ayağı sakatlanmış. O yüzden dedi çocuklarınızı alın. Ben hastaneye götüreceğim. Şimdi hastanede herhalde. O yüzden bir de benim zeka testi var. Yani tam okul bitecek ya 14.45'te. Bizim okul 14.45'te bitiyor. Sizinkiler başka bir saatte bitiyorsa bilmiyorum. Biz de gideceğiz. Ben de gideceğim zeka testine. Yani Alperen, Eda ve ben. İlaç da geliyordu arkadaşlar ama İlaç da geliyordu, o başka bir yere gidiyormuş. Ay ne oldu ya? Havalıya bak sen. Brokoliymiş. Brokoli. Çatası. Arkadaşlar şimdi ben buradayım. Kamera nereye gidiyorsun kardeşim? Nereye? Bak gidiyor ya. Bak. Bak drone'a dönüşme. Bak drone'a dönüşme. Drone'a dönüşme lan. Lan. Ya bak nereye gidiyorsun? Aldım seni. Gel buraya. Nereye gidiyorsun? Drone ya. Drone'a bak sen. Arkadaşlar şimdi başka bir yere gideceğiz. Arkadaşlar benim okul saatim yaklaştı. Şimdi gitmem lazım. Arkadaşlar şuraya binelim. Kaç dakika olmuş? Oğlum zaman geçmiyor ki. Ya da saat yanlış. Bir dakika arkadaşlar. Daha yeni 24'te hiç zaman geçmiyor ki. Neyse. Arkadaşlar tekrardan hatırlatıyorum. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar YouTuber'ım diye herkes bana bakıyor ya.
Bir dakika. Evet arkadaşlar. Bir dakika. Evet arkadaşlar, şu an gözüküyor mu bilmiyorum. Evet arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Hepinizi seviyorum. Birazdan zeka testi başlayacak. Görüşürüz.